Merhaba arkadaşlar. Bugün Hunger Games oynayacağız. Ben Kaan.
Ben Arda.
Evet, server IP'sini atacağız altta. Evet, 20 saniye kaldı, hemen kit seç.
Kit seç.
Aynen. Ben şeytan oldum.
Ben de şeytan.
Aynen, tamam. Oğlum, sen madenci ol istersen, ben seni korurum.
Yok.
Tamam oğlum, hadi, zaten buraya spamlayacak.
Of, bilgisayar bitti bilgisayar.
Direkt şeyleri uç. Ben diğer chestleri uçtum direkt. Demir kılıç. Patlama koruması. Keskinlik bir tahta kılıç. Oha, iron gold.
Vaa, zincir.
Allah'ım. Bana Arda neredeyse full set çıktı. Ay, evet, full setim bak. Arda keskinlik bir kılıç çıktı. Tahta. 4 tane iron, 4 tane demir kılıç çıktı oğlum, demir kılıç.
Neredesin lan? Hadi gidelim. Hadi.
Hadi 4 tane iron ingot atayım mı?
Yok hadi.
Dur, chestler nerede? Şurada bir yerde chest olacaktı biliyorum.
La hadi.
Tamam abi, sakin.
Ya neredesin?
Şuralarda bir yerde chest olacaktı.
Of, bilgisayarım sıçtı. İnşallah video güzel çekiyordur şu an.
Evet.
Arkamızda adam var. Beni koru.
Hani nerede? Tamam, boş ver onu. Tam 5 saniye, sakın vurma.
Dur bekle az, şurada ayarları değiştireceğim.
Şurada bir tane vardı, hatırlıyorum.
Ayarlar şu an en kısıkta ve bilgisayarım ölmüş.
Şurada vardı bir tane, hatırlıyorum ben. Şurada bir tane vardı, şu taşın arkasında.
Bakayım.
Dur.
Dur bir dakika. Aa evet var. Ay.
Ya çık. Üf be Arda. Kazmamı şey yaptın, engelledin. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım.
Ne var lan? Ne var?
Bismillahirrahmanirrahim.
La oğlum bana da ver piç.
Al. Al Arda şunları. Al şunları. Al iron ingot şey yaparsın. Bana bak.
O kendi zaten bütün itemleri aldı.
Bak. Bak.
Aman ben oynamam abi be.
Tam dur.
Aldı bütün itemleri.
Abi bak, bende şu an sadece yay var.
Arkamızda adam var.
Hani nerede? Dur dalayım. Nerede?
İleride.
Göremiyorum.
Radarım da var benim.
Tamam. Ben göremedim.
Gel o zaman.
Ben yayla alacağım onları, sen bekle.
Tamam gel gel.
Gel, baltayı atıyorum sana, gel.
Gel, yok istemiyorum gel. Ya gel arkana doğru gel. Üf.
Vallahi attım, alırsan alırsın. Nerede? Tamam, adamlar alır bari. Adam mı var orada?
Adam.
Yok. Ay tıkıldım. Kır şunu ya, bu ne?
Gelsene. Al Arda.
Yok yok istemiyorum ben.
Chest buldum, chest. İleride chest var. Hadi bismillah. Oo, bu itemler senin için işte. Gel. Pro 4 ses çıktı.
He.
<laughs> Tamam gel gel, item atacağım sana.
O diamond.
Pantolon, ayakkabı falan çıktı, gel. Neredesin? Abi kaybolmayacaktın işte ya. Hayır. Yere düştüm.
Aa, seni görebiliyorum, tam arkamdasın.
Oha, chest'ten. Bunlar tam senlik Arda. Arda sana manyak item topladım. Neredesin? Yukarı gel. Allah, ölüyorum. Yemek lazım.
Var ben dedi desem yalan.
Sen misin o gelen?
Evet.
Heh, korktum ben adam diyor. Gel sana item atacağım, gel.
Bir dakika, şurada chest görüyor.
Deli item atacağım abi sana. Gel.
Dur lan.
Neredesin?
Şurada bir chest gördüm, onu alıyorum. Aa, yemek buldum senin için.
Tamam ben doydum. Neredesin sen?
Dur geliyorum.
Ben kulede değilim.
Geldim geldim.
Kulenin önündeyim ben. Sen?
Geldim. Arkanda.
Yoksun abi. Ha gel.
Mal.
Al bunlar senin. Al.
Oy oy yerim ben.
Al. Al. Gel.
Pantolon yok muydu lan?
Vallahi ben de sana attım ya onu al. Deri. Deri. Ay pardon.
Lan.
Pardon. Bende demir var. Atayım mı?
Yok yok.
Ha?
Yok.
Yemek var mı? Al balık oltası. Bu da senin.
Demir şey var mı?
Ne?
Pantolon.
Var benim demir pantolon.
Bir tane fazla.
Yok fazladan yok. Bu şey deri ceket var. Bir de patlama koruması bir var. Kaç kişi? Az kişi kaldık. Hadi abi
Dur dur gel, şurada sandık var.
deathmatch'e kal. Onu ben arakladım. Hiç gitme. Oradan çıktı zaten itemler. Deathmatch'e kalmamız lazım.
Bak şurada adam var.
Nerede?
İleride ileride gel, beni takip et.
Neredesin sen?
Bir dakika, şurada chest görüyorum.
Nereye gittin ya?
Arkandayım mal.
Heh, gördüm.
Ya.
Tamam hadi.
Gel şurada sandık var.
Nerede? Sen yerini söyle ben alayım.
Ben alıyorum.
Tamam arakla.
Oy. İğrenç.
Ne çıktı?
Hiçbir şey çıkmadı anasını.
Emin misin?
Evet.
Tamam.
Gel gel gel, beni takip et. Yukarıda adam. Adam yukarıda, gel.
Geldim. Sen ne çabuk çıktın oğlum oraya.
Derim ben. Yukarı nasıl çıkacağız?
Kolaları. Dur saçımı kurutayım öyle.
<coughs>
Annene sordun mu lan kediyi?
Kaan, Minecraft'ın dibine vurdun. Kim?
Abi adam burada kesiyor beni.
Tamam işte, ben de oraya gelmeye çalışıyorum.
Ben de diyorum onu takip ediyor. Aa, oha adamdan deli item çıktı. Altın elma çıktı.
Oy.
Oo pantolon çıktı.
Oo, pantolon bana da ver.
Tamam. Al kanka. Pantolon, demir kask. Zincir pantolon bir de.
Oh.
Al yay. Al ok.
Oh, deli item harbiden de.
Keskinlik bir taş kılıç. Altın golden apple al. İki tane de demir. İki tane de bana kalsın. Bir de ateş koruması 3. Hepsini sana attım zaten.
Bak altın set yaptım neredeyse.
Az kaldı. Ben de şey set oldum ha. Şey ayakkabı var mı abi sende?
3 tane altın var mı lan?
Baksana. Altın şeyleri var parçası. Baksana oğlum benim. Ben neredeyse şey alacağım. Az kaldı. Yemek ister misin?
Al sana vereyim istersen. Crafting table yapıp alırsın.
Ney? Bende iki tane demir var.
Al.
Aa, crafting yapmam lazım.
Hepsini attım.
Eyvallah sağ olasın.
Al dur dur dur, gel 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 gel. Gel. Gel lan. Oha 3 kişi.
Yaptım.
Oh. Geliyorlar.
Hemen setimi yapıyorum.
Çabuk. Geldiler. Geldi. Oha. Kaç.
Hangisinden yiyeceksin?
Nerede? Nerede onlar?
Kaç kaç kaç.
Bende.
Kaç abi kaç.
Bendeler. Bendeler. Alıyorum. Az kaldı. Birkaç tanesini vurdum. Kaçıyorlar oğlum. Yemediler. Aa. VS attığını söylesene abi. Oha. Al al pantolon. Al Arda pantolon.
Oğlum.
Arda diye pantolon attım.
La arkanda.
Al. Aldık. Boktan itemler çıkıyor abi.
Dur dur. Şurada var. Oğlum benim üstüm dolu, alamıyorum.
Benim de. Abi çok çok kötü itemler çıktı. Alma onları. Demir chestplate sen zaten pro al, demir chestplate attım. İşine yarar.
Arkanda.
Allah vuruyor. Bu ben de
Hop.
Aldık.
Wii, pır olduk pampa.
Diamond şeyi nereden buldun oğlum sen onu?
<laughs> Adamdan düştü pampa.
Ya bir adam düğme taşır mı abi ya? Aa yemek.
Bilmiyorum abi.
Abi bir adam karpuz attı. Ah altınlar geldi. Oha demir şey geldi. Abi şu zincir şeyleri at ya. Oha kuvvet iksiri geldi.
Oy. Beni yenersin her türlü.
İkimiz kaldık lan.
Evet.
Sende Diamond Sword var abi, daha ne istiyorsun?
Oğlum benim bilgisayar kasıyor.
Oo koruma birli şey çıktı, zincir şey. Dur başlama da. Ne zaman başlayalım?
Tamam. Şimdi bence.
Bekle biraz.
Bu arada okla savaşmak yok söyleyeyim.
Yok mu? Emin misin?
Evet.
Tamam.
Evet. Bekle bir dakika. Heh, tamam.
Bekle, başlıyoruz mu?
Evet ama okla saldırmak yok bak. 1 2 3.
Oha öleceğim. Aa kaç.
Ya kaç.
Küfür yok. Aa öleceğim.
Ya bir kaçıyorsun.
Kaçabilirim abi. Ölüyor. Diamond Sword'la vuruyor adam. Vurur mu?
Ezik işte. Ya bir az gel ya. Öleceksen öl.
Wow. Aa öldü.
Whee! Jeku.
Evet arkadaşlar. Bugün Minecraft oynadık birlikte, HangerGames.
Ben kazandım.
Herkese iyi akşamlar diliyorum.
DJ Flame. Evet, videomuzun sonuna geldik.
Herkese iyi akşamlar. Evet.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam Arda, kısa kes hadi.
İyi geceler yani.
Kısa kes.
Tamam, kapattım.